Evet, herkese merhaba. Bunun ikinci videosunu çekiyorum. İlk çektiğimde daha yeni çiçekler açmıştı ve biber henüz çıkmak üzereydi. Şimdi görüyorsunuz, çiçeklerimiz çıkıyor. İlk önce bu şekilde çıkıyor çiçeklerimiz. Ardından dökülüyor ve ucunda bir biber meydana geliyor. Mesela şurada bir tane var. Bu kurumuş, bunu koparabilirsiniz. Hemen size göstereyim. Gördüğünüz gibi ucundaki biber. Bu kuruduktan sonra, kurumadan bunları koparmayın yoksa olmaz. Evet, ilk çektiğimiz videodaki biberimiz bu hale geldi. Gördüğünüz gibi. Yani şu an yenilebilir. Ama biz yemeyelim, birazcık daha büyüsün. Şurada bir biberimiz var. Gördüğünüz gibi. Birkaç tane daha biberimiz var. Şurada var. Gördüğünüz gibi. Yani yarım parmak, serçe parmağı hemen hemen boyunda. Yine burada biberlerimiz çıkmış. Bu diplerinde sararmış olanları koparabilirsiniz. Ben genelde koparıyorum. Çünkü hastalıklı yaprak. Genellikle çok güneşin altında kaldığı zaman, özellikle camların önünde maalesef sararıyor. Biraz gölgeye de ihtiyacı var. Evet, yine buradaki de gördüğünüz gibi çıkartıyoruz. Altına da gördüğünüz gibi.